Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize selamlar, saygılar. Sağlıklı günler diliyorum ayrıca bu koronalı günlerde. Koronalı günlerde. Lattan Deresi'ndeyiz. Hayvanları getirdik. Otlatacağız onları. Ondan sonra gezeceğiz, eğleneceğiz. Ne yaptığımızı da öyle kaydedip YouTube kanalımıza atacağız. Yukarıdan abone olmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız? Bugün bilmiyorum işte, hayvanları getirdik, otlatacağız, gezeceğiz falan. Şimdi daha önce biz hayvancılıkla uğraşmadık. Biz de yeni başladık. altı aydır falan keçi işine girdik. Onları aldık. YouTube kanalını da yeni açtık. Profesyonel değiliz bu işte. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Lattan Deresi'ndeyiz. Lattan Türkçe bir kelime değil, Zazaca bir kelime de değil, Ermenice bir kelime. Zamanda buralarda Ermeniler yaşadığından dolayı bura, bu ismi onlar vermiş buraya. Kelime anlamını biz de bilmiyoruz. Ama Lattan Deresi diye biliyoruz ismini. Ondan sonra aşağıda şey akıyor zaten, ırmak akıyor, çay akıyor, dere akıyor. Burada eskiden yerleşim alanı vardı. Öyle diyorlar bizim yaşlılar. İhtiyar kesim. İşte hayvanları otlatıyoruz. Ondan sonra Adem abi burada. Kardeşim Adem. Ona abi diyorum. Herkese abi diyoruz. Artık alışkanlık olmuş. Kardeşime de abi diyorum. Adem abi diyorum. Burada tek başımızayız. Tek başımızayız derken diğer çoban arkadaşlar getirmemiş bu tarafa. Onların oğlakları olduğunda, oğlakları olduğundan dolayı pek uzağa getiremiyorlar. Böyle köyün çevresinde otlatıyorlar. Bizde oğlak yok. Bunlar bu yıl inşallah Allah izin verirse seneye bu zamanlar oğlak olacak. Doğuracak bizim hayvanlarda. Hayvanlar daha ufak. Bir yıllıklar ama teke atmadık. <coughs> Kepiş atmadık içine. O yüzden bizde oğlak sıkıntısı yok. Olsaydı iyi olurdu ama bu seneyi boş geçeceğiz. Seneye inşallah. Seneye bu zamanlar bizim de oğlaklar olacak. Kanalımızı kapatmazsa, videolar atmaya devam edersek inşallah seneye bu zamanlar oğlaklar da tekkeler de çekip atacağız. Allah izin verirse.
Buralar dağlık bölgeler. Bizim bu doğu tarafı Elazığ. Elazığ Bingöl arasındayız biz. Arıcak. Oradayız. Orada hayvanları otlatıyoruz. Orada yaşıyoruz da. İşte bölge dağlık, taşlık. Kurtlar çok buralarda. Daha geçen bizim Çoban Hüseyin arkadaşımızın iki tane hayvanını yedi maalesef. Ondan sonra Ersin var. Bu Harmancık köyünden, Bingöl'e bağlı. Onun da iki tane hayvanını yedi. Sıra bizde galiba, işte dikkatli olmamız lazım. Ondan sonra öyle işte hayvanlar otlanıyor. Eha! Eha! Biz nereye gidersek hayvanlar da peşimizden geliyor. Ha! <laughs> Adam abi vur geri gitsinler. İleri gitmesinler daha yeter. Arkamızda tarlalar var. Düz tarlalar, ekilmemiş tarlalar. O tarafa götüreceğiz. Buraya getirdik. Biraz yaprak falan yesinler ki. Or- orada genelde ot çok. İşte götürdüğümüzde dursunlar. Yoksa şimdi getirmezsek bu yaprakları falan yemezseler, ota götürdüğümüzde biraz yerler, daha durmazlar. Daha peşinden koş. Ya! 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 İki tane köpeğimiz var. Paşa Karabaş. Daha önceki videolarda da bahsini etmiştim. Birkaç tane videosunu da atmıştım. Bak Karabaş burada. Sivas Kangalı. Orijinal Sivas Kangalı. Bunları da yeni aldık. Ya! Onlar da daha altı aylık. Hayvanları aldığımızda onları da aldık. Ya! Onlarla da aramız iyi. Bizi pek dinlemiyorlar ama öğrenecekler. Öğreteceğiz. Allah nasip ederse, kaza bela olmazsa. Ya! İşte çobanlık zor falan ama güzel yanları da var. Kendi işindir, uğraşıyorsun, dağa gidiyorsun. Sinir, stres yok. Gerilme yok. Kafan rahat. Vücudun yoruluyor ama kafan rahat. Ya kimsenin dırdırını çekmiyorsun. Patronunu taslayan yok. Öyle temiz hava, doğa. Ya. Keşke daha önceden başlasaydık bu işe. Neyse. Kısmet bu zamanaymış. Olsun. Gayet memnunuz halimizden.
Ya. İşte gördüğünüz gibi buralar hep dağlık bölgeler. Ağaçların sık olduğu yerler, kayalıkların sık olduğu yerler, çok olduğu yerler, engebeli arazi. Buralarda gezmek biraz sıkıntı. Yoruluyoruz ama idare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ya. Ya. Ay. Ya. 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 Çoban arkadaşlar gelseydi onları da atardım ama onlar bugün gelmedi buraya. Bu tarafa gelmediler. Bakalım Ersin gelir mi gelmez mi? Harmancık köyünden olan çoban arkadaşımız Ersin. Gelir mi gelmez mi bilmem ama büyük ihtimalle gelmeyecek. Bu saate kadar gelmediğine göre. O, o taraflara götürmüş. Bizim bu tarafa getirmemiş. Ya! Ay! Ya! Neyse arkadaşlar, bizim hayvanları toplamamız lazım. Burası dağınık bölge. Kurtlar da geziyor. Maazallah. Keçiyi kapar götür. Zaten ufaklar. Biz sırtladı mı daha tutamayız da. Ya, alır gider. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.